Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 2539. hadisine geldik. İnnekum qadimun ala ihvanikum fe aslihu rihalakum ve aslihu libasakum hatta tekunu keennekum şametun fi'n-nas fe innallaha la yuhibbul fuhşe ve la tefahhuşe. Sizler din kardeşlerinize gideceksiniz. Giderken bineklerinizi ve elbiselerinizi gözden geçirerek insanlar arasında en güzel şekilde görünün. Zira Allahu Teala çirkin olmayı ve çirkinliğe özenmeyi sevmez. Yani sözlü ve fiili çirkinliği sevmez. İnnekum musabbihuna aduvekum vel fitru akva lekum feaftiru. Sizler sabahleyin düşmanlarınızla karşılaşacaksınız. Bu durumda oruç tutmamak sizin için daha iyidir, iftar edin. İnnekum len tudriku hâzel emra bil muğalebeti. Sizler bu dinde aşırı gitmekle sevap kazanamazsınız. İnnekum fi zamanin men teraka minkum uşra ma umira bihi halaka thumme ye'ti zamanu men amile minhum bi'uşri ma umira bihi neca. Siz öyle bir zamanda yaşıyorsunuz ki sizden biri emrolunanın onda birini terk etse helak olur. Sonra öyle bir zaman gelir ki onlardan birisi kendisine emredilenin onda birini yapsa kurtulur. İnnekum la terci'una ilallahi teala bi şeyin afdala mimma haraca minhu yani el-Kur'an. Siz Allah'ın huzuruna Allah'tan gelenden yani Kur'an-ı Kerim'den daha üstün bir şeyle varamazsınız. Yani Kur'an okuduğunuzda ne kadar çok kıraat olursa o kadar çok kişi Allah Celle Celaluhu'ya yaklaşmış olur.
Teşekkürler hocam.
İnnekumul yevme ala dinin ve inni mukâthirun bikumul umeme felâ temşu ba'di el kahkara. Siz bugün bir din üzerinesiniz. Ben sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı övünürüm. Öyleyse benden sonra gerisin geri dönmeyin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 2545. hadisi. İnnekum la tesa'ûnen nâse bi emvâlikum velâkin leyesa'kum minkum bastul vecihi ve husnul huluk. Siz mallarınızla insanları memnun edemezsiniz. Öyleyse güler yüz ve güzel huyunuzla onları memnun edin. İnnekum len terav rabbekum azze ve celle hatta temutu. Siz Rabbiniz azze ve celle'yi ölmeden önce asla göremezsiniz.
İnnemel amalu kel vi'a iza tabe esfeluhu tabe a'la ve iza fesede esfeluhu fesede a'la. Ameller kaplar gibidir. Altları güzel olduğu zaman üstleri de güzel olur. Altları bozuk olduğu zaman üstleri de bozulur. İnnemel emelu rahmetun minallahi li ümmeti levlel emelu ma arda'at ummun veleden ve la garasa garisun şecera. Ümit Allahu Teala'nın ümmetime bir rahmetidir. Eğer ümit olmasaydı hiçbir anne çocuğunu emzirmez, hiçbir bahçıvan da ağaç dikmezdi. İnnemel bey'u an teradin, alışveriş ancak karşılıklı rıza ile olur. Yani al ver yaptığın zaman icap kabul olacak. Bir taraf sattım, bir taraf aldım diyecek ki ne olsun? O alışveriş olsun. Bir de adam satarken o işten razı olacak. Ben bu malı sana satıyorum diyecek. O da alıyorum diyecek. Gasp yoluyla değil ya da başka bir yolla değil. Ancak bu şekilde olacak. İnnemel halifu hinsun ev nedemun. Yemin ya bozmakla ya da pişmanlıkla sonuçlanır. İnnemel ribe fin nesiyeti. Riba yani faiz nesiyededir. Yani eskiden tabi bir ribel fadıl var, bir de nesiye var. Bir kimsenin borç vermek suretiyle faiz alması var. Bir de fazlalık faizi dediğimiz farklı bir faiz var. İnneme şu'mu fi selâsetin fil ferasi vel mer'eti ve dar. Uğursuzluk üç şeyde: atta, kadında ve evdedir. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki siz bu hadisi yanlış anlıyorsunuz. Yani diyor cahiliye döneminde insanlar uğursuzluğu ya atta ya kadında ya da evde bilirlerdi. İnneme ta'atu fil ma'rufi, itaat ancak meşru işlerde olur. İnnemel uşuru alel yehudi ve nasara ve leyse alel muslimine uşurun. Onda bir olan vergiler ancak Yahudi ve Hristiyanlar üzerindedir. Müslümanlara onda bir vergi yoktur. Müslümanlarda zekat vardır. Zekat da %2,5'tur. Sadece arazi mallarında onlarda onda bir, eğer sulama Allah tarafından yapılmışsa, yani yağmur yoluyla yapılmışsa onda bir. Yok sulamayı sen yapmışsan, masraf etmişsen o zaman onun 20'de birini zekat olarak verirsin.
İnnemel mâ'u minel mâ' gusül meniden dolayı gerekir. Önceden İslam'ın ilk yıllarında bu şekilde Efendimiz Aleyhisselam fetva vermiş. Daha sonra hüküm değişmiştir. Yani gusül meniden dolayı değil, meni aksa da akmasa da gusül gerekir. İnnemel medinetu kelkiri tenfi habeseha ve tensa'u tibeha. Medine demirci körüğü gibidir. Pis olanları dışarıya atar, temiz olanları kendisinde bırakır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 2559. hadisine geldik. İnnemen nâsu keibili mi'etin la tekâdu tecidu fîhâ râhileten. İnsanlar 100 develi bir sürü gibidir. Neredeyse işlerinde binecek birini bulamazsın. İnnemen nisâ'u şakâikur rical. Kadınlar erkeklerin benzeridir. İnnemel vitru billeyl. Vitir gece kılınır. Bir gece vitri vardır. Bir de gündüz vitri. Efendimiz Aleyhisselam akşam namazı gündüzün vitridir. 3 rekatlıdır çünkü akşam namazı ve gecenin vitri de tek rekatlı namazdır. Biz Hanefi mezhebine göre en azı 3 rekattır. Diğer mezheplerde 2+1 şeklinde, hatta Şafii mezhebinde tek rekat da kılınır. İnnemel velâ'u limen a'taka. Vela hakkı azat edenindir. Hazreti Ayşe annemiz bir köle almış, sonra da onu azat etmiş. Onun satın aldığı kimseler demişler ki vela hakkı bize aittir. Yani vela hakkı bize ait demişler. Hazreti Ayşe annemiz de Efendimiz Aleyhisselam'a bunu arz edince Efendimiz Aleyhisselam da vela hakkı azat edenindir. Kim azat ettiyse onundur. İnnemâ ahâfu alâ ümmeti el-eimmetel mudillîn. Ümmetim hakkında saptıran liderlerden korkarım. İnnemâ isteraha men gufire leh. Günahları bağışlanan kimse ancak rahata erer. İnnemâ ene beşerun ensa kema tensevun fe izâ nesiye ahadukum felyescud secdeteyni ve huve calisun. Ben ancak bir insanım, bir beşerim. Sizin unuttuğunuz gibi unuturum. Sizden biri unuttuğu zaman otururken iki secde yapsın. Sehiv secdesi dediğimiz şeyi yapsın. İnnemâ ene beşerun ve innekum tehtasimûne ileyye felealle ba'dakum en yekûne elhana bihuccetihi min ba'di feakdi lehu ala nahvi ma esma'u femen qadaytu lehu bihakkı muslimin fe innema hiye qit'atun minen nar felye'khudhuha ev liyetrukha felye'khudha ev liyetrukha. Ben ancak bir beşerim.
Sizler davaları halletmek için bana gelirsiniz. Bazınız bazınızdan delilini daha güzel ifade edebilir. Ben de işittiğime göre uygun fetva veririm ya da hüküm veririm. Ben kime bir Müslümanın hakkını vermekle hükmetmişsem bilsin ki o ancak ateşten bir parçadır. Artık o kişi onu dilerse alır, dilerse bırakır. Yani mahkemede hakim dinlediğine, önündeki delillere göre hükmeder. Eğer kişi delili güçlü getirmiş ama hakkı olmadığı halde bunu yapmışsa ya da kendini iyi bir şekilde savunmuş ama halbuki hakkı olmayan bir şey yapmışsa Efendimiz Aleyhisselam benim ona bu hakkı vermem onu ona helal yapmaz. O ancak ne yapmış olur? Ateşten bir parça almış olur buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 2567. hadisine geldik. İnnemâ ene beşerun tedma'ul aynu ve yakhşa'l kalb ve la nekulu ma yushitur Rabb. Vallahi ya İbrahim inna bike lemahzunun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben ancak bir insanım, göz yaşarır, kalp ürperir. Fakat biz Rabbimizin hoşnut olmadığı bir şeyi söylemeyiz. Vallahi ey İbrahim, biz senin vefatından dolayı üzgünüz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim vefat edince kucağına almış, gözlerinden yaşlar gelmiş ve Efendimiz aleyhisselam bu sözü söylemiştir. Etrafındaki çünkü sahabiler ya Resulallah ağlıyor musun demişler. Aleyhisselatü vesselam da göz yaşarır, kalp hüzünlenir şeklinde Efendimiz aleyhisselam söylemiştir. Ama bizler Allah'ın kızdıracak, öfkelendirecek bir sözü de söylemeyiz buyurmuştur Efendimiz aleyhisselam. İnnemâ ecelukum fîmâ halâ minel umemi kemâ beyne salâtil asr ila megâribi'ş şems ve innemâ meselukum ve meselul yehûdi ve'n nasâra kemeseli raculin ista'cera ucara fekâle men ya'melu min gudbetin ila nisfin nehar ala qiratin fe'amiletil yehudu ثم قال من يعمل من نصف النهار إلى صلاة العصر على قيراط قيراط فعملت النصارى ثم قال من يعمل من العصر إلى أن تغيب الشمس على قيراطين قيراطين. Sizden önce geçen ümmetlere göre sizin ömrünüz İkindi namazı vakti ile güneşin batması arasındaki vakit gibidir. Sizinle Yahudi ve Hristiyanların hali ücretle işçi tutan bir adamın haline benzer. O adam işçilerine sabahtan gün ortasına kadar bir kıraat karşılığı kim çalışır diye sordu. Yahudiler bu şartla çalıştılar. Sonra o adam gün ortasından ikindi namazına kadar iki kıraat karşılığı kimler çalışır diye sordu. Hristiyanlar da bu şartla çalıştılar. Sonra o adam ikindiden güneşin batmasına kadar ikişer ikişer kıraat karşılığı kim çalışır diye sordu. فَأَنْتُمْ هُمْ فَغَضِبَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى وَقَالُوا مَا لَنَا أَكْثَرَ عَمَلًا وَأَقَلَّ عَطَاءً قَالَ هَلْ ظَلَمْتُكُمْ مِنْ حَقِّكُمْ شَيْئًا قَالُوا لَا قَالَ فَذَٰلِكَ فَضْلِي أُوتِيتِهِ مَنْ أَشَاءُ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu şartla çalışan sizlersiniz. Yani ikindiden sonra hem iki kıraat, ikindi ile akşam arası iki kıraat, iki kıraat size verilecek. Bunun üzerine Yahudi ve Hristiyanlar kızdılar. Ve Allahu Teala'ya neden biz daha çok çalıştığımız halde daha az ücret alıyoruz dediler. Allahu Teala da ben size ücretlerinizde bir haksızlık yaptım mı? Yani ücretinizden bir şey kıstım mı ben diye buyurdu. Onlar hayır dediler. Bunun üzerine Allahu Teala öyleyse bu benim lütfumdur, onu dilediğime veririm buyurdu. Bu hadisimizi İmam Buhari ve İmam Tirmizi rahimullah rivayet ediyorlar.
Kitabımızın 2569. hadisine geldik. İnnemâ ene beşerun ve inni iştarattu ala Rabbi azze ve cel eyyü abdi minel müslimine şetemtuhu ev sebebtuhu en yekûne zâlike lehu zekâten ve ecra. Ben ancak bir beşerim, yani bir insanım. Müslümanlardan herhangi birine kötü davranmış ya da incitici bir söz söylemişsem bunu onun temizlenmesine bir sebep ve kendisine bir ecir kılmasını Rabbime şart koştum ya da istedim. İnnemâ ene beşerun İzâ emartukum bi şey'in min dinikum fehuzû bihi ve izâ emartukum bi şey'in min ra'yi fe innema ene beşerun. Ben ancak bir insanım. Size dininiz hususunda bir şey emrettiğimde onu alın. Kendiliğimden bir şey emrettiğimde bu konuda ben de bir insanım. Yani hata da edebilirim, isabet de edebilirim.
İnnemâ ene beşerun mislukum ve inne'z-zanne yuhti'u ve yusib velakin mâ kultu lekum kâlallah felen ekzibe alallah. Ben de sizin gibi bir beşerim. Beşerin tahmini olan zanlar bazen yanılır, bazen de isabet eder. Fakat benim size Allah'tan söylediklerimde ben Allah'a karşı asla yalan söylemem. İnnemâ ehlekellezîne min kablikum ennehum kânû izâ seraka fîhimu'ş-şerîfu terekûh ve izâ seraka fîhimu'd-da'îfu ekâmû aleyhi'l had. Sizden öncekileri helak eden şey, içlerinden biri hırsızlık yaptığı zaman onu bırakmaları, yani haddi uygulamamaları, zayıf biri yaptığında ise ona ceza uygulamalarıdır. İnnemâ bu'ithu fatihan ve khatimen ve u'titu cevami'al kelimi ve fevatiha ve ihtusira liyel hadithu ihtisaran fela yuhlikennekumul mutehevvikun. Ben peygamberlerin öncüsü ve sonuncusu olarak gönderildim. Bana derli toplu söz söyleme ve söze başlama kabiliyeti verildi. Sözler benim için kısaltıldı. Artık akılsız insanlar sizi helak etmesin. İnnemed dînun nusuh. Din nasihatten ibarettir. İnnemel mecalisu bil emane. Meclislerde konuşulan sözler emanettir. İnneme yetecâlesu el mütecâlisûne bi emanetillahi teâlâ felâ yahillu li ahadihima en yufşiye ala sahibihi mâ yehâf. Oturan iki kişi Allahu Teala'nın emanetiyle otururlar. Onlardan birinin arkadaşın korktuğu bir sırrını ifşa etmesi kendisine helal değildir. Yani iki kişi arasında konuşulan bir sözü onun üçüncü bir kişiye aktarması, söylemesi helal değil. Eğer onlar bir sırsa kendi aralarında konuştukları. 2065. hadisimize geldik. İnnel abde izâ kâne hemmuhu'l âhire keffallahu teâlâ aleyhi day'ateh ve ceale ghinâhu fî kalbih felâ yusbihu illâ ganiyyen ve lâ yumsi illâ ganiyyen. Kulun düşüncesi ahiret olursa, kimin düşüncesi ahiret olursa Allahu Teala onun işini derli toplu yapar, gönlünü de zengin kılar. Artık o kimse zengin yatar, zengin kalkar. Ve izâ kâne hammuhu'd-dünya efşallahu Teala day'atehu ve ceale fakrahu beyne ayneyhi felâ yumsi illa fakiran ve lâ yusbihu illa fakiran.
Şayet kulun bütün düşüncesi dünya olursa Allahu Teala onun işini dağıtır, fakirliğini de gözünün önüne getirir. Artık o kimse akşam olunca ihtiyaç içinde fakir yatar, sabah olunca da ihtiyaç içinde kalkar. Yani fakir olarak yatar, fakir olarak kalkar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.